Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Sabiha artık Cevahir'in sonunu getirsin ve kızıyla artık hayatına yeni bir başlangıç yapıp Baran Sabiha'yı affetsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül'le Fırat ise artık çok mutlu olsun diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ile Dilan kavga yaptıktan sonra bu kez babası araya girip Dilan'ın kıymetini bilmesini isteyecek. Çünkü hayattayken onunla mutlu vakit geçirmesini isteyecek ve Dilan'ın kalbini kırmasını istemeyecek. Çünkü en son Baran Dilan'a danışmadan Sabiha'nın cezasını verdi ve Sabiha da bunu duyduktan sonra çok üzüldü ve Dilan da kendisine danışmadan bu işi yaptığı için Baran'la arası bozulacak. Fakat sonradan babasıyla Baran konuştuktan sonra Dilan'ın tekrar gönlünü almayı başaracak ve artık Dilan'ın mutsuz olmaması için her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Fırat ise artık Gül'ün müstakbel eşi olduğunu herkese söyleyecek ve yeni bölümlerde Gül ile Fırat'ı kötü günler bekliyor olacak. Çünkü bir yandan Hasan, bir yandan Azade bu ikiliyi ayırmak için ellerinden geleni yapacaklar. Fakat Fırat artık Gül'ün üzülmemesi için her zaman onun yanında olacak. Cevahir ise yine kötülüklerine devam edip Baran'ın kardeşini öldürüp onun üzerine atmak istese de Sabiha buna engel olmak için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.